Herkese merhaba. Satış ortaklığı eğitimine hoş geldiniz. Eğitimin bu ilk bölümünde satış ortaklığı sisteminden bahsedeceğim. Satış ortaklığı belirli bir hizmeti çevrenizdeki kişilerle, sosyal medya aracılığıyla ya da farklı platformlar aracılığıyla belli kişilere tanıtarak sizin tanıtımınız sonucunda gerçekleşen satışlardan kar payı kazandığınız bir sistemdir. Bizler de Konak Akademi olarak bir satış ortaklığı programı oluşturduk. Bu programa kayıt olup satış ortağımız olarak eğitimlerimizin satışından kar kazanabilirsiniz. Satış ortaklığı programımıza kayıt olmak için ilk olarak web sitemizde satış ortaklığı başlığında bulunan formu doldurmanız gerekmektedir. Form sayfanın en altında. Formda adınız, soyadınız, aktif olarak kullandığınız e-posta adresiniz ve I B A N no'nuzu bize gönderiyorsunuz. Ve daha sonra burada belirttiğiniz e-posta adresine gerekli dosyalarla birlikte satış ortaklığı onay mailinizi gönderiyoruz. Onay mailinde size özel oluşturduğumuz indirim kodu ve sosyal medya tanıtımlarında kullanabileceğiniz dosyaları size gönderiyoruz. İndirim kodu bizim satış ortaklığı kodu dediğimiz bir kod. Bu kod sizin adınıza özel olarak hazırlanıyor. Siz bu kodla kursiyerlere yüzde beş indirim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi hizmetlerimiz bölümünden Etsy eğitimine geliyorum ve satış sayfasını açacağım. Kursu sizin aracılığınızla satın alan kişiler kupon kodu bölümüne size özel oluşturduğumuz kupon kodunu yazıp kupon kullan seçeneğine tıklayacaklar ve böylece hem yüzde beş indirimden faydalanmış olacaklar hem de biz kursu sizin aracılığınızla satın aldıklarını anlayacağız. Böylelikle kursun fiyatının yüzde yirmisi on iş günü içerisinde sizin hesabınıza aktarılacak. Kursu sizin kupon kodunuzla satın alan her kursiyerden ayrı ayrı kar payı kazanmaya devam edeceksiniz. Eğitimin ilk bölümünde bahsedeceklerim bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.